Bir çevre, temiz bir çevre senin eserin olabilirdi. Gördüğün gibi sen çevreyi kirletirsen bir gün sen de bu kirlilikle yaşamak zorunda kalırsın. Gelin bu çevreyi hep beraber temiz tutalım. Yolda, gittiğiniz yerlerde, sokaklarda, alanlarda tertemiz bir çevre hepimizin başarısıdır. İzmaritleri yerlere atmayınız. Çünkü bu doğa hepimizin. Bu doğayı korumak için, çevreyi korumak için içtiğiniz sigaraları önce bak içmemeyi, içmemeyi başaramıyorsanız da çevreyi kirletmemeyi başarın. Unutmayın ki sokakta gördüğünüz her yer sizin aslında salonunuz, evinizin içi, oturduğunuz yer. Biz bu çevreyi korumak için mücadelemizi sürdürüyoruz. Ama bizim mücadelemizi başarıya ulaştırmamız için hep beraber çalışmamız gerekiyor. Bu şehirde bundan sonra lütfen elinizdeki çöpleri yere atmayın. Güzel bir çevre, böyle bir doğa hepimizin olsun. Bu şehri hep beraber güzelleştirelim.